Fark edecek sana. Orada polis oldun diye bir şey yok. Kimliğin yok ya.
Mesleğin de gider.
Alayım.
Allah yolunu sağ.
Ehliyet.
Ben.
Şahıssın şu anda. Bize göre şahıssın.
Yarın seninle beraberim ben abicim ya.
Bize göre şahıssın şu anda.
Tamam 15 yıllık polis memuru olabilirsin de yarın seninle beraberim ben.
İlgilendirmiyor beni. Beraber olma. Beraber olma.
Tamam da 2 yıl gidecek.
Beraber olma bu şekilde. Beraber olma.
Ben yarın polis oldum ehliyetimi vermem. Ben yarın ne olacağım o
Ya.
Üflersen
Ben üfleyeyim ya, Allah kahretsin.
Eylül'ün birinde Yozgat polis başhekimliği olacağım. Babam Şanlıurfa, annem Konyalı. Buralıyız. Bugüne polislik ipini ısırmaz. İpini ısırmazı bugünden bu sonra yılmazsam şerefsizim ben. Ne diyorsun lan sen? Tamam. Ne diyorsun lan mı? Lan?
Ahmet dön şu tarafa.
Kötü bir şey demek istemedi bu arada.
Lan?
Dön.
Lan?
Bu arada gerçekten kötü bir şey söylemek istemedi.
Lan? Nereye götüreceğiz? Nereye götüreceksin abi? Nereye götüreceksin abi?
Gerçekten kötü bir şey söylemedi.
Evet abi. Sen de. Ben efendiyim abi de.
Yani bizim oralarda doğu kökeninde çok farklı anlamları var. Gerçekten.
Üfle kardeşim.
Biz dur diyene kadar devam et.
Nefesini al, tamam mı? Uzun uzun üfle. Acele etme.
Kendini de yormana gerek kalmayacak zaten. Devam. Tamam. Gerçekten kötü bir şey söylemedi.
Al göster, kaydı da göster.
Abi. <laughs> Abi biz birbirimize yapmayız bunu.
Tamam, 1.88 çıktı, tamam mı? Yollardan Tamam.
Tamam yol yapmam doğru.
Üflediğimde kardeşim 9000 lira.
Kaç para bir Yapma ya.
Aynen. Erken inerken 7000 liraya düşüyor. Giderken senin atak çok atıyorsun.
Oo.
Tarihine
Yapma ya. Abi 9000 lira vermezsin ya. Bak abi.
Polis olacaksın. Bu ne yazıyorsa odur.
Abi.
Biz buna
Abi vermeye çıkacağım.